Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber buradaki mega kutuyu açacağız. Arkadaşlar yakında şunun da videosunu çekeceğim. Çok yakınız 12.000 kupa olmaya. Arkadaşlar açıyorum. Açıyorum. 5 yazdı. Ama arkadaşlar bir sürprizim daha var. 5 yazdı arkadaşlar. Mega açtık ama. <laughs> Ama hemen alıyorum. Şeyin yeni aksesuarı aldık. Hemen Rosa'nın. Arkadaşlar bunu da denemeden önce bir şey daha yapacağım. Bu sefer şok bir şey. Jessie maxlıyoruz. Yanlış bir şey girdim. Max dedim. Ve Jessie Max'tan da arkadaşlar yıldız güç açabiliriz. Arkadaşlar bir kez de Rosa'nın yeni aksını deneyelim. Yanlışını denedim. Bir kez daha deneriz arkadaşlar. Yanlış seçtim çünkü on seçili değil de direkt hazır verdim Rosa'dan sonra. Rosa bir de arkadaşlar şu an iyi oynamam lazım. Çünkü Rosa çok yüksek kupalarda. Rosa'yı kasmıştım ben bir dönem. Emz var. El Primo ile arkadaş olduk. İkimiz de ağır karakteriz. Yakın karakter. Bir şey yapamaz yani. Pem çıktı, Pem çıktı, Pem çıktı. Heh. Güzel güzel. Uf ya. Heh, şöyle al. Sahte çalı koyduk. Uçan da onlar da kayboluyor. 6 kişi kaldı. Şu an pusma taktiği yapacağım. Çünkü yanlış aksaldım. Ya çok iyi. Çalıca saklan hem yavaşlatıyor hem şey yapıyor. Ve Emz gitti. El Primo ile biz arkadaş olmuştuk ama. Oh ya. Dördüncü olduk arkadaşlar. Eksi kaç yedik veya artı kaç yedik? Artı 4 yedik. Bu da iyi. Arkadaşlar <laughs> yenisini denemedik. Hemen. Ama arkadaşlar 3 saniye boyunca yavaşlaması 100 o kadar önemli değil de 3 saniye yavaşlaması çok iyi. Çünkü yavaşlayınca görebiliyoruz diye biliyorum ben. Yani nerede saklandıklarını görebiliriz. Hemen deneyeceğim, şu çalıya girsin hani. Arkadaşlar öyle bir şey ki her şey şeye dönüyor. Denedim az önce ama çalıya girmedi. O aldık nani. Onun olmak istemezdim. Şöyle pusayım. Bir pusan <laughs> görürsem ve o ilk iki de çok işe yarar. Birisi pusuyorsa hemen onu yavaşlayıp görürsün. Colt, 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 Colt. Colt gel ya. Gel gel Colt. Gel Colt gel.
Şu Edgar sıkıntı. Edgar ben de 20 yaptım. Herhalde o da 20 yapmış. Maskeli Spike çıktı. Maskeli Spike'dan korkuyorum. <laughs> Hepsini yavaşlattım şuradaki adamla. Şurada adam vardı, onu gördüm, onu yavaşlattım. Yüzde hasar verdim. Acaba ne oluyor merak ettim karşı takımda varsa. Arkadaşlar Jessie'yi de deneyeceğim. 9 max seviye Jessie'de. Ve neredesin? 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 Bas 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 bas. Oh, birinciyiz arkadaşlar. Çok iyi bir şey yavaşlatırken göremiyorsun ama böyle çok işe yarıyor. Arkadaşlar bir kez de max seviye Jessie deneyelim. Jessie max'ledik arkadaşlar. Arkadaşlar 400 40 canı var. Çok iyi yani bir Jessie'ye göre. Ve arkadaşlar bize ücretsiz verilen kırmızı ejderha kostümünü kullanıyorum. Çok güzel bir kostüm. Başka kostüm yok zaten bende elimde. Daryl, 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 Daryl. Kaç kaç kaç. Oo, çok iyi. Çok iyi kaçtım. Arkadaş olmak istiyormuş zaten. Yani öldürmezmiş. Şunu hallet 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 hallet. Oo, çok iyi aldım. Pardon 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 pardon. Ya vurma vurma. Heh. Arkadaşlar <laughs> Daryl'la arkadaş olup böyle işte kupa kazanmak filan arkadaş olmakla bağlı. Bana vurmuyor çünkü. En azından ilk ikiye kalırız. Arkadaşlar taret atacağım şimdi, yanında arkadaş var. O yüzden atamıyorum. Dibime geldi ha resmen. Ne yapıyorsun ya? Valla öldü. Oh vur ya, vur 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 vur. <laughs> Biz de öldük. Bul geldi dibimize. Birbirimizi yedik. Arkadaşlar böyle oynayalım. Ama Max Shelly çok iyi. Arkadaşlar Max Shelly dedim. Max Shelly'm de var. Tabi de. Ve yenildik. Bu sefer Byron tek attı. Arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldim. Bir şey daha göstermek istiyorum. Şampiyonluk mücadelesi geldi. Buna başlamadım. Yarın bunu yapabilirim. Bunu atacağım. Arkadaşlar bunun videosu gelecek.
Bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar. Ve bir şey göstereceğim. Hemen bir dostluk maçı yok mu? Arkadaşlar size map'i göstermek istiyorum. Sadece bu aksanı aksıyorum. Şeylerini göstereceğim. Bir kezlik. Zaten hemen gösterdikten sonra çıkış diyeceğim. Arkadaşlar şimdi göstereyim ilk önce. Ultimi doldurmam lazım. Bunun şey için. Taretine özel. Arkadaşlar zaten Daryl'dan doldururum hemen. Ondan sonra çıkış diyeceğim. Sonuçta dostluk maçı, kupa falan kaybetmiyoruz. Yani yenilirsek de bir şey olmaz. Arkadaşlar direkt şöyle gösterecektim ki gol. Hep böyle oluyor. Arkadaşlar yine doldurduk. Hemen size göstereyim. Birinin hasar vermesini bekliyorum. Şöyle şuraya pusayım. Daryl var mı? Daryl geldi vallahi. Bana hasar verdi. Hasarlı bir şekilde kalsın. Ölmesin de. Öldü. Arkadaşlar hemen gösteriyorum size. Alayım şöyle. Atayım şöyle. Heh. Tamam, güzel. Herkes alıyor, ben alamıyorum abi. Tek atışlık hak. Heh, şimdi şuraya at. Heh, Botik 5 gol attı. Çıldıracağım ya. Çıldıracağım. Arkadaşlar hesaplaşmada falan mı oynasak? Bu ne böyle? Direkt ben de gol atayım, maç bitsin. Yani hiç uğraşma. Arkadaşlar direkt çıkış diyorum. Gösteremedim ama direkt ben size okuyayım. Arkadaşlar Jessie elektrikli atışıyla taretini vurarak 896 puan şey yapar ve Jessie'nin tareti bir düşman yerine sıçrayarak enerji küreleri ateşler. Sıçrayan enerji küreleri menzilini 51 artar. Arkadaşlar ben şu tamir meselesini çok beğendim. Jessie'nin taretine elektrikli atışıyla vermesi çok iyi. Arkadaşlar 58 kaldı. Normalde ben arkadaşlar bu videomda şunu almak istiyorum. Sokak Ninja Star'a. Arkadaşlar acık daha ben görev yaparım. 86'ya gelirim, alırım. Onu alabilirim yani. 8 günde falan. Arkadaşlar nerede elmas varmış? Bir de 44'te var onun elmas. O da iyi. Hem iyi bir elmasımız olur. Çok iyi. Biz arkadaşlar Brawl Pass'i yine bitirebiliriz. Rozet paketini almak istiyorum çünkü. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yarın videosu gelecek. Şampiyonluk videosu ama kazanabilirim. Çünkü kazanamıyorum. Arkadaşlar bugünkü videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bye bye.